Merhaba gençler. Ee, bir sonraki konumuz e, fiziksel niceliklerin sınıflandırılması. Şimdi burada e, işte temel büyüklük, türetilmiş büyüklük, işte skaler ve vektörel büyüklükler kısmı var. Bizim için önemli olan kısmı burası. Ee, bir notla başlamışız. Fizik bilimi doğa kanunlarını incelemek için deney ve gözlem kullanır. E, hatta matematik, mantık, akıl yürütme bunları da kullanıyoruz. Bilimsel çalışmanın ilk basamağı gözlem yapmaktır. Gözlem bir varlık veya olay ile ilgili bilgiyle, bilgiye ulaşmak için duyu organları ve çeşitli araçlarla bilgi toplama işidir. Şimdi nitel gözlem ve nicel gözlem diye ikiye ayrılıyor. Burada nitelin t'sinden işte pardon nicelin c'sinden cetvel aklımıza gelsin. Bu ölçüm aleti olduğu için ölçüm aleti bunda kullanılıyor. kullanılıyor. Diğerinde sadece duyu organlarıyla yapılır. Sonuçlar özneldir. Herkese göre değişebilir. İşte o da çok sıcak der birisi, birisi çok soğuk der, birisi ılık der. Aynı ortamda bulunmalarına rağmen böyle farklı nitel gözlemler yapabilirler. Ancak e, orada odada bulunan e, işte termometre bir tane sıcaklık değeri ölçer. Bu da nicel gözlemdir. Sonuçlar objektif ve bilimseldir. Kişiden kişiye değişmez yani. Nicelik bir varlığın veya nesnenin somut olarak ölçü, ölçülebilen veya sayılabilen özelliğidir. İşte üç tane elma dediğimiz zaman, sekiz kitap denildiği zaman üç ve sekiz nicelik oluyor burada. E, fiziksel nicelikler birbirleriyle karşılaştırılıp karşılaştırma sonucu sayısal olarak ifade edilebilen e, niceliklere deniyor. Uluslararası Birimler Sistemi S I deniliyor buna. yedi tane temel birim e, ve bunlardan türetilen birimlerden oluşur. Sınıflandırma dediğimiz gözlenen olayları tanımlayabilmek, kıyaslayabilmek ve aralarında bir ilişki kurabilmek için belirli kurallara göre yapılan düzenlemelerdir. Burada niceliklerin sınıflandırılmasını biz temel ve türetilmiş olarak, e, skaler ve vektörel olarak ayıracağız demiştik. E, kendisinden başka bir niceliğin ölçülmesine gerek olmadan ifade edilip edilmemesine göre sınıflandırılıyor. Temel büyüklükler sadece kendileri anlamı olan büyüklükler ama bunlardan türetilmiş büyüklükler de türetilmiş büyüklük olarak karşımıza geliyor. Skaler ve vektörel büyüklüklerde yönlerine göre, yönlü olup olmamasına göre ayrılıyor. İşte skaler büyüklükler yönsüz büyüklük, vektörel büyüklükler de yönlü büyüklük olarak ifade edilebilir. Şimdi temel ve türetilmiş büyüklüklerden temel büyüklüklere bakalım. Kendisinden başka bir niceliğin ölçülmesine gerek olmadan ifade edilen büyüklüklerdir. Bunlar yedi tanedir. Bazıları bunu kısamuz diye şu e, şekilde kodluyorlar.
E, biz de o şekilde yazdık. E, kütle sembolü M, birimi kilogram, S I'daki birimlerinden bahsediyoruz burada. Eşit, eşit kollu terazi ile ölçülür. Işık şiddeti I veya I ile ifade edilir. Hani akım şiddetiyle karışmasın diye bu şekilde yapılmış. E, birimi kandela C D fotometre ile ölçülür. Sıcaklık büyük T harfi ile gösteriliyor. Saniye birimi ve termometre ile ölçülür. Akım şiddeti I ile gösterilir. Amper birimi ampermetre ile ölçülür. Madde miktarı ne ile gösterilir? Birimi moldür. Ee, ama ölçüm aleti yok tabii ki, hesaplanıyor bu kimyada. Uzunluk L ile gösteriliyor. Büyükle küçükle fark etmez. Metredir birimi S I'da ve şerit metre ile ölçülür. Zaman küçük t ile gösterilir. Birimi saniye ve kronometre ile saatle ölçülür. İşte bunları bilirsek şu kısamuz diye kodladığımız, hatta kütle, uzunluk, zaman en başta temel büyüklük olarak alınan büyüklüklerdi. Bunlar diğerleri daha sonradan eklendi. Ee, bu büyüklükleri işte kullanarak türettiğimiz büyüklükler türetilmiş büyüklük. Dolayısıyla bizim öğreneceğimiz kısım bu yedi tanesi. Bunların dışında kalanlar bunlarla türettiğimiz büyüklükler oluyor. Birden fazla temel büyüklük veya birimin kullanıldığı, kullanılarak ifade edildiği büyüklüğe biz türetilmiş büyüklük diyoruz. Alan, hacim, ivme gibi. Altta daha e, ayrıntılı olarak verilmiş birkaç tanesi. İşte kuvvet büyük, e, sembolü F en çok kullanılanları yazmışız burada. Newton e, birimi kilogram metre, kare, metre bölü saniye kare şeklinde yapılmış. Biz F net eşittir M çarpı A diyoruz biliyorsunuz. E, kilogram kütleyi kullanmışız. İşte ivmede ne var? Hız bölü zaman, delta V bölü delta T. Birim zamandaki hız değişimi. E, delta V'de ne oluyor? İşte delta X bölü delta T. Yani kısacası e, uzunluk, zaman ve e, kütleyi kullanmışız burada. Kilogram e, metre bölü saniye kare ivmenin birimi. Ya kısacası bu şekilde. Sürat dediğimiz veya hız dediğimiz bunlar da metre bölü saniye birimi. Enerjinin birimi joule, kilogram metre kare bölü saniye karedir. Basıncın birimi e, sembolü P, birimi Pascal, Newton bölü metre kare, P eşittir F bölü A diye ifade ediyoruz bunu. Newton bölü metre kare. Elektrik yükü Q, Coulomb'tur birimi, amper çarpı saniye şeklinde ifade edilir. Bunların hepsi gördüğünüz gibi alan, hacimde mesela alan bulmak için iki tane e, ne var? İşte uzunluğu çarparız. Hacim, hacim için üç tane uzunluğu çarparız. Yani illa bu iki tane farklı temel büyüklük kullanılıp türetilmesi anlamında olmuyor bu. E, birden fazla e, Temel büyüklüğü, aynı temel büyüklük de iki kere kullanılabilir yani burada. Bu şekilde türettiğimiz büyüklükler oluyor. Bir sorumuz var. Temel ve türetilmiş büyüklük diye e, karşılaştırın, yani sınıflandırın demiş. Ben bunlara harf vermek istiyorum bu şekilde. Evet, temel büyüklükler kısa muz diye kodlanıyordu. Uzunluk bunlardan biriydi. Dolayısıyla C temel büyüklük e, oluyor. Sıcaklık aynı şekilde, akım şiddeti aynı şekilde temel büyüklük oluyordu. O zaman C, D ve F şıkları temel büyüklük oluyor. Diğer geriye kalan işte A olsun, B olsun, E olsun, burada G olsun. Bunlar nedir? E, türetilmiş büyüklük oluyor. Sıra sizde altı e, sorusu var. Burada temel büyüklük olanlara tik işareti koyun demiş. E, ışık şiddeti temel büyüklüktü. Madde miktarı, zaman, işte kütle, bunlar temel büyüklük oluyordu. Bunların dışında kalanlar, yani şu kısa muzun dışında kalanların hepsi neydi? Türetilmiş büyüklük oluyordu. Evet, temel büyüklük ve türetilmiş büyüklük kısacası bu şekilde. Ee, şu yedi tane temel büyüklüğü bilirsek bununla ilgili soruları rahatlıkla çözebiliriz gençler. Peki skaler ve vektörel büyüklükler demiştik ki skaler e, sadece ölçü değeri ve birimi ile ifade edilir. Yani yön belirtmez. E, dolayısıyla üç litre süt dediğimiz zaman üç ölçü birimi, şey ölçüm değeri üç, ölçü birimi de litre şeklinde olur. Toplama çıkarma bildiğimiz normal matematiksel toplama çıkarmayla yapılıyor. Mesela üç litre süt var. dört litre süt daha eklersen kaç litre süt olur? yedi litre süt olur. Bildiğimiz toplama işlemi. Kütle, uzunluk, zaman, hacim, öz kütle ve sıcaklık skaler büyüklüklerdir. Burada gördüğünüz gibi temel büyüklüklerin bu arada hepsi skaler büyüklüktür ama türetilmiş büyüklüklerden de yönsüz ifade edilen büyüklükler olabilir. Mesela sürat yönsüz büyüklük ama hız dediğimiz zaman yönlü büyüklük olduğu için vektörel diyeceğiz onun için. Ee, bu şekilde kütle mesela skaler büyüklüktür, temel büyüklüktür. Ama ağırlık dediğimiz zaman bu nedir? Vektörel ve türetilmiş büyüklük oluyor. Şimdi temel büyüklük, hani matematiksel işlem yapabileceğimiz bir soru gelmiş. İşte basketbolun oyun süresi onar dakikalık dört periyottan oluştuğuna göre dört çarpı ondan toplam ne olacak? kırk dakikalık bir süre, e, periyot süresi var bunların. Her iki takımın üçer defa birer dakikalık mola kullandığını biliyormuşuz. üç defa iki tane takım olduğuna göre üçer defadan altı dakikalık bir mola söz konusu. İkinci ve üçüncü periyotlar arası bir de on beş dakikalık bir ara verilmiş. Bize toplam oyun süresini sormuş. Kaç dakika? Ne yapıyoruz? Normal toplama işlemi on bir, beş, altmış bir dakika sürüyor. Burada gördüğünüz gibi normal toplama işlemi, yani skaler niceliklerde biz e, toplamada ne yapıyorsak bunu yapıyoruz. İşte karenin şeklinin, e, şeklinde bir bahçe varmış. Bir kenarı yüz metreymiş. Biliyoruz ki bütün kenarları eşittir karenin. Dolayısıyla çevresi dört çarpı yüzden dört yüz metre olur.
Burada e, bunlar skaler niceliklerde normal toplama işlemi yaptığımızı göstermek için yapılan örnekler. Şimdi vektörel nicelik bizim için daha önemli. E, çünkü burada yön faktörü var. Yönlü büyüklüklere biz vektörel büyüklük diyoruz. Hani bir vektörde neler bulunması lazım? İşte bir başlangıç uygulama noktası. Burada mesela e, bu vektörün başlangıç noktası bu oluyor. İşte bir bitiş noktası gördüğünüz gibi bu noktada bitmiş. Büyüklüğü, şiddeti, sayısal değeri bunu farklı farklı ifade edebilirler. Uzunluğu denilebilir mesela. Bunlar da nedir? İşte e, bu şekilde ifade edilebilir. Yani sadece böyle A harfi yazarsak veya işte mutlak derece A vektörü yazarsak bunlar büyüklük anlamına geliyor. Burada sadece e, rakamsal değerine bakıyoruz. Doğrultu dediğiniz zaman yönden biraz farklı. Mesela bu artı x doğrultusu yönünde ama artı x eksi x doğrultusunda, yani iki tarafı da düşünmek zorundayız. Bu doğrultuda yer alıyor. X doğrultusu da denilebilir buna. E, yön dediğimiz zaman artı x yönünde gördüğünüz gibi alttaki e, vektörümüz, A vektörümüz. A vektörü şeklinde, yani A'nın üzerine şöyle ok çizersek A vektörü diye okunur bu. A'nın üzerinde ok işareti yoksa A harfi kalın yazılır. Yani şurada yanlış bir ifade yapmışız. E, kalın yazmışız. Bu normal bir yazı olacak. Hani vektör olarak ifade etmek için şöyle A yazacağız ya da A'yı çok böyle kalın yazmamız gerekiyor. Bu A vektörü anlamına geliyor. Vektörün büyüklüğü skaler bir niceliktir. Ee, işte hızın büyüklüğü sürattir mesela skaler. Hız vektörel, hızın, hızın büyüklüğü sürat skaler bir nicelik oluyor. Burada A vektörünü görebiliyoruz. İşte büyüklüğü mesela bunun büyüklüğü kaç olsun? üç Newton olsun. İşte üç Newton büyüklük ve birimle ifade ediliyor ama e, tabii üç Newton nedir? Vektörel bir niceliktir. Burada büyüklüğünden bahsettik sadece. İşte e, artı x yönünde, artı eksi x doğrultusunda e, bu şekilde söylenilebilir. Başlangıç ve bitiş noktasını A ve B şeklinde böyle ifade edilebilir. E, bu şekilde. Bileşke vektör birden fazla vektörün yerine kullanılabilen tek vektör. Biz buna net vektör de denilebilir. Hani net kuvvet, net vektör. Bir cisme etki eden kuvvetlerin vektörel toplamıdır. Vektörel toplam az önce yaptığımız skaler toplamda burada yaptığımız işlemler gibi matematiksel işlem yapmıyoruz. Burada normal vektörleri toplama işlemi yapıyoruz. on birinci sınıfta da gördük bunları, görüyorsunuz. Sembolü R veya F net şeklinde yazılabilir. Vektörel işlemlerde vektörlerin büyüklüğünün yanı sıra bir de yönü dikkate alınmalıdır. Zaten biz bunu söylüyoruz vektörlerde.
Cisim bileşke kuvvet yönünde hareket eder. Bunu unutmuyoruz. Hani on birinci sınıfta veya onuncu sınıfın işte hareket konusunda işte kuvvetle net kuvvet ile ivmenin yönü aynıdır deriz. Burada da bundan bahsetmeye çalışmış. İşte aynı yönde ve zıt yönde vektörler nasıl toplamıdır onu göstermiş burada. beş ile iki aynı yönde sağa doğru olduğu için bunların toplamı da sağa doğru yedi birim olur. Bak sağa doğru diyoruz. Dolayısıyla vektörlerde yönden bahsetmemiz gerekiyor. <clears throat> Peki zıt yönde olsaydı, yani beş birim sağa doğru iki birim sola doğru olsaydı o zaman ne olacaktı? E, vektörel net kuvvet toplamı. İşte bunun ucuna bunu ekleyecektik. Ucuca ekleme yöntemini görüyorsunuz on birinci sınıfta. Ee, ama hani artı yönde beş birim, eksi yönde iki birim, işte artı yönde üç birim fark buluyoruz. Burada büyük vektörün yönünde bileşke vektörümüz oluyor. Mesela bunlar sola doğru ikisi ikiye beş olsaydı o zaman sola doğru yedi Newton derdik. Ya da işte beş Newton buna etki eden kuvvet beş Newton bu tarafa, işte iki Newton bu tarafa olsaydı biz sola doğru üç Newton diyecektik bu kez. Bu şekilde A B C vektörleri birim karelerden oluşmuş. Burada bir e, şey soru var. Bunun üzerinden bir gösterelim. Vektörel toplamı yapmış oluruz en azından. A artı C vektörünü gösterin demiş. İşte A sola doğru iki birim. Bunun birkaç yöntem, çözüm yöntemi var ama basit olanı gösterelim dokuzuncu sınıf olduğu için. Sağ, sola doğru şöyle iki birim yazalım. Aynı burada yaptığımız gibi iki birim bu tarafa doğru. E, C vektörü de sağa doğru bir birimlik vektörmüş. E, bunların toplamı yukarıda yapmıştık. Neydi? Fark buluyorduk ve büyük vektörün yönünde oluyordu bileşke vektör. O zaman cevabımız sola doğru bir birim olur. Şu B artı D'yi alt tarafta boşlukta yapmak istiyorum. İşte e, B aşağıya doğru iki birim. Şöyle iki birim. Yine D de aşağıya doğru bir birim. Yani bunun ucuna bir birim daha eklemiş olduk. Dolayısıyla aynı yönde olduğu için ille sağa sola olmasına gerek yok. Yukarı aşağı aynı yönlü de olabilir bunlar. E ne yapacağız? Başlangıçtan bitişe toplam kaç birim vektör? üç birim vektör bunun bileşkesi oluyor. Evet, basit birkaç örnek yaptık. E, bir tane daha örneğimiz varmış. E, işte dokuz ve altı birim olan A ve B vektörleri söz konusu burada. Bunların bileşke vektörünü aşağıdaki şeyleri kullanarak bulun demiş. Bulalım. İki vektör yatay doğrultuda ve aynı yönde ise demiş. İkisi de mesela A vektörü de dokuz, dokuz birim bu tarafa, B vektörü de altı birim bu tarafa olsaydı toplam ne olacaktı? on beş birim sağa doğru olacaktı. Ama yönünü belirtmediği için belki dokuz birim altı birim bu şekilde de olabilir.
Yönü özellikle belirtilmediyse bu iki durumu da düşünmek zorundayız. Bu tarafa doğru, sola doğru on beş, on beş birimde olabilir. Peki iki vektör yatay doğrultuda ve zıt yönlüyse, yani biri dokuz birim sola, altı birim sola sağa ise toplamda üç birim sola doğru bir bileşkesi olur. Ama dediğim gibi belirtmediği için hangi yönde olduğunu, o zaman şöyle de olma ihtimali var. Sağa doğru dokuz birim, sola doğru altı birim ise o zaman sağa doğru üç birimlik bir vektör de karşımıza gelebilir. Peki C şıkkı ne demiş? E, iki vektör düşey doğrultu, düşey yukarı doğrultuda ve aynı yönlü olursa. Yani yönünü vermiş, doğrultusunu da vermiş. Yukarı yönlü, yukarı doğrultuda ve aynı yönlü. O zaman dokuz birim böyleymiş. Üstüne altı birimi ekleyin demiş bize. Ne olur toplamda? on beş birim yukarı yönlü bileşkemiz olur. Peki D şıkkı veya Ç şıkkı iki vektör düşey doğrultuda ve zıt. Yani A vektörü aşağı yönlü, bak yönünü özellikle belirtmiş. B vektörü yukarı yönlüdür. A vektörü neydi? dokuz birim aşağı yönde çiz demiş bunu. Üstüne altı birim ekleyin demiş. Yani B vektörü yukarı yönde e, bu şekilde. E bunlar zıt. Neydi? Fark buluyorduk ve bileşke vektör büyük vektör olan dokuz birimin yönünde olması lazım. Burada ne olur? üç birimlik vektör güney yönünde olur. Evet, bu şekilde vektörleri toplama işlemi. Tabii bu basit toplama işlemi. Bunlarla ilgili işte uçucu ekleme yöntemi, paralel kenar yöntemi, bileşenlerini ayırma yöntemi. Bunlar on birinci sınıf konusu olduğu için burada basit bir şekilde bahsetmiş olduk. Peki vektör dediğimiz yönlendirilmiş doğru parçası demiştik. Vektörel büyüklük birimin yanı sıra doğrultu ve yön içeren büyüklüklerdi. İşte kuvvet, ağırlık, yer değiştirme, hız, ivme, elektriksel alan, manyetik alan vektörel büyüklüktür. Burada dikkatinizi çekeceğim nokta şu. Kütle skaler nicelik, ağırlık ise vektörel niceliktir. Biz zaten ağırlığı kütle çarpı yerçekimi ivmesi diye yazıyoruz. Yerçekimi ivmesi vektörel nicelik olduğu için e, biz skaler nicelikte vektörel niceliği çarparsak vektörel nicelik olan ağırlığı elde etmiş oluruz. Yine hız vektörel ama sürat skaler niceliktir. Bunun ayrımını da yapalım. İvme, hız dediğimiz elektriksel, manyetik alan, bunlar vektörel nicelik oluyor. Şimdi bir köpek K'dan L'ye doğru hareket etmiş. Burada sağa doğru bir birimlik hareketi söz konusu. Yani yer değiştirmesi bir birim burada. İşte yer değiştirmenin vektörel büyüklük olduğunu söylemiştik. E, ama mesela alınan yol e, skaler niceliktir. Bunları e, işte hareket konusunda tekrardan değineceğiz bunlara. E, alınan yolda işte toplam aldığı yolun uzunluğuna bakacağız. Yer değiştirmede e, ilk ve son konum arasındaki vektörel uzaklık ya da ilk konumdan son konuma çizilen vektörel uzaklığa bakacağız.
Yön söz konusu yani burada. Vektörün uygulama ve hareket noktası burada K gördüğünüz gibi. Bitiş noktası L noktası. İşte K L doğrultusunda ya da artı X eksi X doğrultusunda ya da X doğrultusu dersek zaten artı X eksi X doğrultusu, yatay doğrultu. Birkaç tane böyle farklı farklı ifade edilebilir bunlar. Yönü, okun yönü sağa doğru olduğu için artı X yönünde. İşte yer değiştirmenin büyüklüğü burada gördüğünüz gibi bir birim olduğunu görebiliyoruz burada. Peki vektörel büyüklüklerin toplamından yararlanılan bazı örnekler var. Bunlardan bahsedelim. Uçakların e, ve gemilerin koordinat sisteminde, e, gemilerin sefer e, seyrinin belirlenmesinde, coğrafi konumun belirlenmesinde kullanılabiliyor. Seyir sefer sistemi nedir? Uçağın belirli bir rota ve irtifada uçarken yön bulmasında yardımcı olunan sistemdir. Uçağın hedefe ne zaman varacağını, rotadan ne kadar saptığını, hava koşullarının rotayı nasıl etkilediğini, uçağa ait vektörel niceliklerin yani yer değiştirme, hız, ivme vektörünün değerlerini hesaplama işlemi oluyor. Evet, burada son birkaç tane daha sorumuz var. Bunları bahsedip konuyu tamamlayacağız. İşte burada ben kısaca şöyle açıklayayım bu soruyu. Yukarı yönde seksen Newton kayığa bir kuvvet etki etmiş. Aşağı yönde elli Newton ve altmış Newton kayığa kuvvet etki etmiş. Bileşke kuvvet hangi yönde olur diyor. Şimdi yukarı yönde seksen Newton var. Bunlar aşağı yönde aynı yönde olduğu için toplama işlemi yapıyorduk. Yönleri bunlarla aynı yönde oluyordu. altmış ile elliyi topladık. yüz on Newton'luk bir kuvvet. Peki bunun zıt vektörlerle ne yapıyorduk? Çıkarma işlemi. otuz Newton ve büyük vektörün yönünde oluyordu. O zaman bunların bileşkesi güney yönünde otuz Newton olur. Peki burada ne sormuş? Skaler büyüklük olan e, cümleyi bulun demiş. Ev ile okul arasındaki yol beş yüz metre. Yani metre uzunluk. Skaler nicelik. Bu hafta üç litre süt aldık. Litre nedir? Hacim, skaler nicelik. Fizik dersi o kadar eğlenceli ki işte kırk dakika nasıl geçti anlayamadık demiş. Dakika burada süre olduğu için nedir? Zaman, skaler nicelik. Araç kuzey yönünde. Zaten burada yönünü ifade etmiş ve hız demiş. yüz kilometre bölü saat hızla ilerliyor. Hız neydi? Vektörel nicelikti. Sürat deseydi skaler nicelik alacaktık. Peki sıra size sekiz sorusu. Burada skaler ve vektörel nicelikleri birbirinden ayırın falan demiş. İşte bir için bakacak olursak birdeki ne oluyor? on iki Newton'a sekiz Newton. Bunlar nedir? Kuvvet olduğu için bunlar vektörel nicelik oluyor. Yine işte tasarruf yaparak biriktirdiği yüz altmış T L e, miktarındaki parasıyla yüz kırk T L daha eklemiş. Burada nasıl bir işlem yapıyoruz? Toplama işlemi yapacak olursak.
İşte skaler niceliklerde normal toplama işlemi yapıyorduk. üç yüz T L'lik neyi olur bunun? Ee, bunlar skaler nicelikti ve toplama işlemi bu şekilde normal toplama işlemi yapılıyordu. Diğer soruda hani on iki Newton, sekiz Newton kapıya doğru aynı yönde çektiği için bunlarda toplamayı nasıl yapıyorduk? İşte sağa doğru yirmi Newton şeklinde veya sola doğru olursa sola doğru yirmi Newton şeklinde buluyorduk. Altında toplama işlemleri falan yapın demiş. Onu ben okumadım. Ee, biraz hızlı geçtik bu kısmı. Ee, çocuklar oyuncağı altı Newton ve sekiz Newton'luk kuvvetlere zıt yönde çekerse. Mesela üçüncü öncülle burada kuvvet olduğu için vektörel toplama. Mesela sağa doğru, sola doğru altı Newton, sağa doğru sekiz Newton çeksinler. E, vektörel toplamada ne yapıyordu? Çıkarma işlemi ve büyük vektörün yönünde oluyordu. Bunları da nedir? Vektörel nicelikler. Skaler ve vektörel niceliklerin e, ha, dördüncü sorumuz vardı. Onu da yapalım. Ondan sonra geçelim. iki yüz metrelik ipe elli metre daha eklersek normal skaler nicelik olduğu için iki yüz elli eklediğimiz zaman ne olur? iki yüz elli metrelik bir ipimiz olmuş olur. E, ve normal toplama işlemi yaparız. Burada işte bunları yapmış olduk. A ve B şıkkı, işte bunları toplayın. İşte skaler ve vektörel nicelik nasıl toplanır bunu ifade etmek için. Ve e, hani skaler nicelik vektörel nicelik arasındaki fark nedir demiş. Tabii e, skalerde normal toplama işlemi yapıyoruz. Büyüklük birim var. E, vektörel nicelikte bir de bunlara ek olarak yön söz konusu. Yönünü belirtmek zorundayız yani. Skaler ve vektörel niceliklerde toplama işlemi yönelik günlük hayattan örnekler aslında vermiş olduk. İşte para söz konusu olduğu zaman e, bunları toplama e, ya da işte e, kuzeye doğru üç yüz metre bölü saniye, doksan kilometre bölü saat hızla git, giden araç dediğimiz zaman vektörel nicelik olmuş oluyor. Evet, bu konuyla ilgili son kısım. E, bu da işte e, bir etkinlik olarak kitabımızda paylaşılmış. Ben bunu biraz soruya çevirmiş oldum. Burada işte şu nicelikleri skaler, vektörel, işte temel ve türetilmiş büyüklük olarak belirleyip çarpı işareti koyun demiş. Şimdi üç metre uzunluk olduğu için temel büyüklük ve skaler büyüklüktür. yüz Newton nedir? E, kuvvet. Kuvvet türetilmiş ve vektörel bir büyüklük. seksen watt gücün birimi wattı e, nedir? E, işte türetilmiş ve skaler büyüklük. E, otuz Pascal e, güç oluyor bu. E, P eşittir V bölü T, yapılan iş bölü işte P eşittir F bölü A. Kuvvet bölü e, şey işte yüzey alanı. Güç nedir? E, türetilmiş ve skaler niceliktir. otuz Kelvin dediğimiz e, sıcaklık birimi Kelvin'di. Temel büyüklüktü ve skaler büyüklüktü. otuz yedi metreküp e, hacim nedir? Türetilmiş büyüklüktür, skaler büyüklüktür. altmış kilogram kütle, temel büyüklük, skaler büyüklük.
İşte elli yedi kilogram bölü metreküp D eşittir M bölü V dersek neydi? Bu öz kütleydi. Kilogram bölü metreküp. Yani kütleyi hacme böldük. Ee, öz kütle de bildiğiniz gibi e, türetilmiş büyüklük ve skaler büyüklüktür. yetmiş kandela ışık şiddeti temel büyüklük, skaler büyüklük. yetmiş, e, altmış beş metre bölü saniye kare neyin birimi? İvmenin birimi. O zaman türetilmiş ve vektörel bir büyüklük olduğunu biliyoruz. yüz yirmi joule, joule enerjinin birimi. Bu nedir? Türetilmiş ve skaler büyüklüktür. otuz saniye süre zaman temel büyüklük, skaler büyüklük. doksan metre bölü saniye, şunu şöyle ayrım yapmak için buraya ekledim. Hani sürat bu, diğeri de hız oluyor. Çünkü yönünü ifade etmiş. E, sürat neydi? E, işte türetilmiş ve skaler büyüklüktü. Hız ise türetilmiş ve vektörel büyüklük oluyordu. otuz beş metrekare dediğimiz e, alan, alan nedir? Türetilmiş ve skalerdir. iki yüz mol e, nedir? Madde miktarının temel büyüklük ve skaler olduğunu biliyoruz. yüz elli kulomb yük, yük e, türetilmiş büyüklük ve skalerdir. yirmi yedi amper amper akım şiddetinin birimi temel büyüklük ve skaler büyüklüktür. Evet, bununla ilgili bir son en sonda bir alıştırma yapmış olduk ve konuyu bu şekilde tamamladık. Burada e, skaler ve vektörel nicelikler, işte temel türetilmiş büyüklükler ve bunların birbirleriyle bağlantısı, işte temel türe, temel skaler, temel e, vektörel falan, bu tarz şeyler de karşımıza gelebilir. E, bunlarla ilgili genel bir alıştırma yapmış olduk. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler.